Yol, kurt, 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 baykuş ve leopar kötü niyetli birilerinin eline geçerse bu tam anlamıyla felaket olur. O yüzden ne olursa olsun asla kötü niyetli kişilerin eline geçmemeli. Herkesin onuru için kullanılmalı. Ama ne olursa olsun arkadaşlarım benim sonuna kadar arkamdalar. Onları yüzüstü bırakmayacağım. İleriye doğru gidiyoruz. Arkadaşlar hazır olun. İlk kurdu bulduk. Ben hiç bir kötü adama yoldaş bırakmam. Sadece savaşmak için, savaşmak için değil, her şeyi ortaya koymak için arkadaşlarımdan öğrendim. Ben her şeye hazırım. Ancak kaybedeceğimizi söylemedim. İkinci kurdu da buraya yerleştireceğim. Arada etrafı da kontrol edeyim ki birileri gelebilir. Yoldaşlar beklemez. Onları bulmam lazım. dört x'i buldum. Bir kurt daha buldum. Biri geliyor. Adam orada. Şu canımızı bir yenileyelim.
üç x'i daha alayım. O kurtu bulmam lazım. Bir kurtu daha buldum. İşte kurdu buldum. Bu inanılmaz. Böyle bir şey görmemiştim. Kurdu buldum. Ku, kurt modum hazır. Bir an, bir an önce bunu birinin üstünde denemek istiyorum. Arkadaşlarımın başı dertte. Onları Arkadaşlarımın başı dertte. Onları kurtarmam lazım. Adam orada. Dün ava giden avlanır dedikleri bu olsa gerek. Kendini savunsan iyi olur. Düşman ben geliyorum. Buldum seni. Iskaladım. Bu sefer elimden kaçamayacaksın. İşte bu kadar. Yandan da adam sık. İşte orada. Buldum seni. Araba geçti. Beni görmedi.
Gördüm seni düşman. Az kalsın ölüyordum. Bu işi kökünden çözeceğim. Koşma zamanı. Beni hafife almayın. Bir yere ayrılma, hemen geliyorum. Tamam mı? Çatıya doğru çıkacağım. Yetmedi. Çatıya konacak vakit yok. Gitmemiz lazım. Adam var orada. Orada. Bu da gitti. Az kalsın ölüyordum. Bir kişi daha gitti. Beş etti bununla. Kurt modunda bir kişi indirdim ama olsun. Alanın içine girmem lazım. Adam arkamdaymış.